İyi akşamlar. Günlerden salı değil. İyi akşamlar. Bugün günlerden çarşamba saat 7 ve 7 dakika birlikte olacağız yine. Dün Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı'nın asıl sınavının başladığını ve 15 kişiye görev veremeyeceği için parti içerisinde sıkıntı yaşayabileceği, yaşamasının muhtemel ya da yaşama potansiyeli olduğunu ifade etmiştik ama artık o Doktor Faiz Sucuoğlu'nun derdi olsun ve hamama giren terler ya da bu ceketi giyen gereğini yapar diyerek o sorunu, kendi parti içerisindeki sorunu çözmesi için onu rahat bırakalım. Şimdi bir ara nasıl bir hükümet istiyoruz sorusuna yanıt arayacaktık hep birlikte ama araya bir sürü şey girdiği için onları bir tarafa bırakmıştık. Devam edelim diyorum. Nasıl bir hükümet istiyoruz? Biraz gençlerin perspektifinden bakmak istiyorum bugün meseleye. Kıbrıs Türk gençliğine ne veriyoruz ya da Kıbrıs Türk gençliği bizden ne istiyor ya da hükümetlerden ne bekliyor? Soran oldu mu? Şimdi seçim manifestolarını hep birlikte inceledik. Siyasi partiler gençlik için işte gençlik deyince işte yatırım alanları ya da spor yapabilecek, sosyal aktivite yapabilecek şu bu falan filan gençlere çocuk muamelesi yapılıyor. Ancak zamanın değiştiğini ve artık o afişçi çocukların yerinde okuyan, internette yaşayan, ikinci, üçüncü yabancı dili bilen zehir gibi çocuklar olduğunu hep unutuyoruz. Bu yıl 2004 doğumlular oy kullanacak sevgili izleyenler. 2004 doğumlular oy kullanacak. Yani Annan Planı referandumunun yapıldığı yıl doğanlar artık 18 yaşında. Şaka değil. Yani 1990'da, 95'te doğanlar mesela kapıların kapalı olduğu dönemi hatırlamıyorlar bile. Öyle bir mevhum yok. Rumların ve Türklerin ayrı ayrı yaşadığı ve hiçbir temasın olmadığı döneme ait herhangi bir hatıraları yok. Resmen Güney Kıbrıs'a gitmenin son derece doğal olduğu, birçoğu okula gidip geldi, birçoğu oradan arkadaşları var. Çocuklarımız daha da uluslararasılaştı. Şimdi siyaset bu çocukların dünyayı görme perspektifleri ya da dünyaya baktıkları pencereden Baktığı gibi bakmıyor meselelere ne yazık ki. Ya da şöyle ifade edeyim. Çocuklarımızın geliştiği kadar, uluslararasılaştığı kadar bizim siyasetimiz bu evrimi tamamlayamadı. Hala daha Rum-Yunan ikilisinden bahsediliyor. Hala daha farklı farklı eski ideolojiler etrafında örgütlenen ya da çöreklenen söylemlerle, sloganlarla bu gençliği ikna etmeye çalışıyorlar. Hatta ikna etmeye çalışmıyorlar bile. Aslında yokmuş gibi sayıyorlar. Halbuki bugünün gençliği çevreden dem vuruyor. Bugünün gençliği hayvan hakları, hayvan haklarının belediyelerin yaşatmaya çalıştığı köpek barınaklarından daha öte bir şey olduğunu idrakinde, toplumsal cinsiyet eşitliği ve LGBT bireylerin hakları. Bugünkü çocuklar bunları düşünüyor, bunları konuşuyor. Biz onlara ne diyoruz? Elektrik için yakıtımız azalmış durumda. Biz bunlara ne diyoruz? Tüp gaz zamlandı. Biz bu çocuklara ne diyoruz? İşte benzin ya da mazot yok, benzin istasyonlarında kuyruklar oluşuyor. Biz bu çocuklara ne diyoruz? Yaşlarımıza bakamıyoruz. Bu konuda acil önlem almamız gerekiyor. Çocuklarımız daha global, daha dünyevi, daha ilerici şeylerden bahsederlerken bizim siyasi partilerimiz, özellikle ana akım siyasi partiler, böyle garip garip şunu yapacağız, bunu yapacağız, şunu geliştireceğiz, şunun çalışmalarına başlatacağız, şunun çalışmasını ivedilikle ele alacağız gibi vaatlerle karşılarına çıkıyorlar. Halbuki bizim gençliğimiz bunları istemiyor, bunları konuşmuyor, bunları düşünmüyor. Bir bize bakıyor, bir İskandinav ülkelerine bakıyor, bir Amerika Birleşik Devletleri'ne bakıyor, bir İngiltere'ye bakıyor, bir Avrupa'ya bakıyor ve mukayese yapıyor. Bir zamanlar kapılar kapalıyken mukayese haberi, kıyaslama haberi yapanlara çok iyi bakılmazdı yöneticiler tarafından, özellikle asker ve Cumhurbaşkanlığı ve o 90'lı dönemlerin biraz baskıcı yönetimleri tarafından. Çünkü mukayese etmek daha iyi olanı daha kötü olanla karşılaştırmak, çoğunlukla da kötü olan bizde olduğu için mesela Güney Kıbrıs'ta ekonomi şu noktadayken Kuzey Kıbrıs'ta bu noktada haberleri çok hoş görülmezdi. Hatta yapanlara vatan haini damgası vurulacak kadar ileri gidilirdi.
Çünkü kapalı dönemde internet yoktu, hiçbir şey yoktu. Halk bunları göremezdi. Dolayısıyla UBP ne derse, CTP ne derse, o zaman TKP ne derse doğru kabul edilir ve o çerçevede devam edilirdi. Birkaç aydın yurt dışına gidip gelenlere de deli muamelesi yapılır, işin içinden çıkılırdı. Ancak şimdi çocuklarımızın elinde akıllı telefonlar, birkaç lisan biliyorlar, bilmedikleri lisanda çıkanları Google Translate'ten çevirip okuyorlar. Dolayısıyla sürekli bir mukayese içinde, sürekli bir kıyas yapıyorlar. Sürekli Rusya ile kıyas yapıyorlar, Norveç'le kıyas yapıyorlar, Güney Kıbrıs'la kıyas yapıyorlar, Türkiye ile kıyas yapıyorlar, İngiltere ile kıyas yapıyorlar ve bizim durumumuzdan hiç memnun değiller. Bu da bize ne getiriyor? O kıyas yaptıkları ülkelerdeki standartları gören çocuklar tahsil diye oraya gidip oradan gelmemeyi seçiyorlar. Bu beyin göçü bu yönetimlerin, bu kurulan ve kurulacak olan hükümetlerin sorunudur ve sorumluluğudur. Dolayısıyla bu hükümetten beklentimiz gençlere, gençliğe artık hitap eden politikalar üretmeleridir. Hatta ve hatta mümkünse, ki çok mümkün bulmuyorum ama yapılabilir, neden olmasın, gençleri de siyasete dahil edip siyasi partilerdeki devir daimi sağlayıp artık siyaseti meslek haline getirmiş olan milletvekillerinin bu seçim beceremedik belki ama bundan sonraki seçim onları da emekliye sevk edip yeni gençleri siyasete, bu parlak zihinleri siyasete dahil etmek ve ülkenin transformasyonunu belki bu şekilde sağlamaktır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın akşam görüşmek üzere.